Herkese merhabalar, ben Ersin Kadıoğlu. Yeni bir Apex Legends videosuna da hoş geldiniz. Bugün sezon altının ilk gameplay trailerını beraber izleyeceğiz. Kendimi iyice minici, minimize edeyim de. Rampart şehre geldi. Herkesi temizliyor.
It's not about how hard you fall.
Senin nasıl düştüğün önemli değil veya tekrardan geri kalktığın.
It's not even about getting back up.
Evet, Rampart herkesi temizleyecek. Ya böyle bir muhabbet yapmışlar.
Legends just a name.
Legends sadece isim.
Legacy comes from the mark you leave.
Ee, Legacy senin için gelecek. Finish'imi de böyle olacak galiba anladığımız kadarıyla. Güzel, renkli bir sezon olacak. R yapmışlar. Yeni silahımız.
Setting shield, you'll be alright.
Güzel.
I came to party. You're in my house now.
Benim evimdesin. Bayağı bir skinler geliyor yeni Battle Pass'le beraber. Bu arada Bangalore'unki güzel, Bangalore diyorum pardon. Bloodhound'unki güzelmiş. World's Edge'in birçok yeri değişiyor. Craft dikkatimi çekti. Şimdi zaten beraber tekrardan inceleriz. Ve en çok sevdiğim şey geri döndü.
Yeah, I got you, old man.
It's party time.
Rampart'ın Q'ları, ultileri.
Sorry, not sorry.
Sorry, not sorry.
Something big is on the horizon.
Büyük şeyler yaklaşıyor.
And remember, I'll be watching.
Hatırlıyoruz ve izleyeceğiz. Güzel. Şimdi ufak ufak benim dikkatimi çeken e, trailer'da bir şeyler var. Onları üstünden bir geçelim. Yani burada Rampart'ı e, çok güçlü olarak göstermişler. Herkesin ağzına sıçacak olarak göstermişler. E, biliyorsunuz Revenant'ı da öyle gösterdiler <laughs> ama ne çıktı? <laughs> Sonradan buff yedi. Yoksa Revenant'ın da kaçarı yoktu açıkçası. Bu arada bu silahı ben Volt zannettim ama Volt değil. Bu bildiğin G yedi Scout'a çok benziyor. Ama anlamadım niye bunu Volt gibi yapmışlar. Ya bu acaba Volt mu G yedi Scout mı? Ee, zannedersem yüz level ödülü de olabilir. G yedi Scout'a verecek olabilir yüz levelde. Çünkü sese bakarsanız Yani G yedi Scott'ın zaten zoom'u da fark ettiğiniz gibi. Büyük ihtimal yüz level ödülü olarak bunu verecek. Yani bu Volt değil. Hani ben biraz önce ya yeni silah falan dedim de yok. Hani çok benzetmişler ama o değil. Şu yükselen duvarları e, merak etmiştim. Bunu birazdan anlatacağım size. Evet, şimdi şuraya gelelim. Remarkable diyor, yani dikkat çekici diyor. Yani şurada gördüğünüz gibi zaten yüz elli e, kredisi var. E, buradan istediklerini alıyor bu replikatörden. Re-, yani materyaller alıyor. Devotion geri dönüyor. Yani ben çok sevindim buna. Enerji ammo ile çalışacak tekrardan. İşte Devotion alıp bunu alıp e, herhalde Devotion galiba e, büyük ihtimal loot'ta da olur ya. Ama herhalde bu replikatörleri açınca da belki çıkabilir. Tam olarak anlayamadım ben. E, onu söyleyebilirim. E, şurada bir kalkan yükseltme muhabbeti var galiba. Hani Evo Shield'iniz varsa bunu bir tık mı yükseltecek? Tam bilmiyorum. Hani craft dedikleri muhabbet bu şekilde olacak. E, weapon fit demiş. Yani bunları bunları alacaksınız herhalde. E, veya turbo charger almanız güzel olmuş. Zaten videoda da şöyle yapmış. Bu kredilerini kullanıp Devotion alıyor. Direkt kafa göz dalıyor. Bu arada bir e, hatayı göstereyim size. Devotion alırken ki hatayı göstereyim. Bakın burada Devotion skin'ine bakın. Eski bir Devotion skin'i. Alırken bunu alıyor. Bunu koymuşlar. Aldıktan sonra yeni skin'i koymuşlar. Bu bir video hatasıdır. Yani bunu da yakalamadık değil yani. Ama Devotion'ın dönmesine o kadar çok sevindim ki anlatamam.
Yeah, I got you, old man.
Evet, yeni silahımız bu. Volt. Enerjiyle çalışan bir S M G. Bakacağız, kullanacağız. Ondan sonra anlayacağız. Rampart'ın büyük ihtimal e, Q'su bu. Hani kalkan oluşturacak. Ama takım arkadaşlarına da oluşturabiliyor anladığım kadarıyla. Yani Q'su bittikten sonra doluyor. Tekrar oluşuyor, tekrar oluşuyor. Büyük ihtimal Rampart zaten e, kendinden buff'lu olarak gelecek. Takım olarak böyle çok fazla seçilmesini istedikleri için defansif olabilir bu arada kendisi. Ama tam olarak yorum yapmayayım. Belki de defansif olmaz. E, ultisini de böyle koyuyor. Başkası da direkt kullanabiliyor zaten. Malum silah biliyorsunuz.
You think I'm afraid of you?
Tabi o kalkanların yok edilmediği anlamına da gelmiyor. Yukarıdan ateş edilebiliyor diye göstermişler. Tabi e, galiba patlatılabiliyordu o kalkanlar. Ateş ettikçe patlatılıyor da olabilir. Bu konu hakkında anca e, oynadıkça yorum yapabiliriz. Ama trailer'dan gördüklerimiz kadar yorum yapmaya çalışıyoruz.
Sorry, not sorry.
Sorry not sorry.
Şimdi arkadaşlar hemen sezon altının trailerından sonra bir şey yayınladılar. Map Updates'te. Ee, onu beraber inceleyelim. Ee, bu Jason McCourt, e, Apex'in tasarım direktörü diyeyim. İşte World's Edge'e yeni bir şeyler kattık sezonla beraber diyor. Tabi World's Edge'e kattılar. Ee, bize yeni map'i vermiyorlar. Büyük ihtimal ya sezon ortasında ya da yedinci sezondan mı verecekler tam bilmiyoruz ama e, açıkçası map'i bayağı bir yine de değiştirmişler. E, arkadaşın demek istediği şey şu. Lava Site'a çok fazla atlayan olmuyor. Orayı bayağı bir değiştirdik diyor. En azından hareketlenecek diyor. Ee, onun dışında bazı böyle e, nasıl anlatayım çok fazla atlanan yerler var. Oradaki ilgi azaltmak için map'in değişik yerlerine farklı ilgi alanları yerleştirdiklerini söylüyorlar. Ee, ve yeni combat senaryoları yerleştirdiğini söylüyorlar. Bunda zaten aşağıda ben biraz okudum. Anladığım kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Şimdi değişimlere biraz göz atalım. Ee, The Dome'la başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu yani lava tarafları çok fazla hareketli değildi. Ee, buraları hareketlendirmişler. Burada e, Hammond e, Endüstri e, World's Edge'e el atıyor diyor. Hani bir roket rampası oluşturduğunu söylüyor. Aynen gördüğünüz gibi zaten şuradan belli oluyor. Bu o kadar yüksekmiş ki hani bilirsiniz bir rafineri vardı e, World's Edge'de, ta uzaklardan gözüküyor. Hani o rafineye kadar uzaklardan görüşeceğini, gözükeceğini söylüyor. E, dört tane kontrol noktası olduğunu söylüyor ve birçok ganimete ev sahibi olduğunu söylüyor. Buradan size kısaca anlatmak istediğim kadarıyla. Ama yani burası mesela biliyorsunuz hiç aktif değildi. Burada kocaman bir roket yükselecek şimdi. Zaten e, trailer'da da gördüğünüz gibi o roketi hep beraber göreceğiz. Bildiğiniz üzere de zaten e, bu roket büyük ihtimal bizi Olympus yani yeni map'imize götürecek gibi gözüküyor. Şimdilik gözüken bu. Şimdi bu ağacın doğu tarafına doğru yeni bir geçiş e, açmışlar. Yani The Dome'un e, doğu tarafını. Şu ağacı da yalnız hiç ek, şey yapmamışlar ha. Güzel katletmemişler. Beğendim. Yani çevreci olması güzel bir şey. E, buraya ağacı katletmeden bu şekilde bir geçit atmışlar. E, ve burada anlatılmak isteyen de zaten şu. The Dome'a çok farklı girişler çıkışlar olacak. Dört farklı e, kontrol noktası diyor zaten. Yani burada çok çatışma göreceğiz. Yani e, inşallah güzel zaten e, sıcak çatışmalar olur. Buna ihtiyacımız var. E, biliyorsunuz yani şehre çok fazla atlayan var. Sadece şehre atlanıyor. E, çok fazla farklı noktalara atlanmıyor. En azından bu da değişik bir hareket noktası getirir World, World's Edge'de. Yani artık zaten şu Kings Canyon'a biraz geçelim yavaştan yavaştan. World's Edge'e yoğunlaşalım ki hani Ben açıkçası şunu söyleyeyim. Çok fazla oynamıyorum artık biliyorsunuz Apex'i. Oynadığım zaman da zaten video koymaya çalışıyorum. Ee, ama yani World's Edge'e daha çok yoğunlaşıp yani Kings Canyon'ı yavaş yavaş bırakmaları gerekiyor. Seçenek halinde sunmayacakları kesin artık. Ya kesin ne demeyeyim de sunmuyorlar yani. Maalesef öyle bir şey yapıyorlar. Ama World's Edge'den döngü Kings Canyon'ı geçince inanın oynayasım gelmiyor. Zaten büyük ihtimalle çıkıyorum yani. Ve sıkıldık çünkü artık gerçekten sıkıldık yani. Şu Countdown bölgesine doğru gidelim. Ee, buraya Hammond Robotics yeni bir e, oluşum yapmış. Hani bu işte Skyhook, Lava Fissure, Train Yard gibi oralardaki yoğunluğu bu tarafa doğru çekmek amacıyla bir şeyler yapmış. Bakın gördüğünüz gibi eski hali böyleydi. Bu Bloodhound'un hatta mekanın olduğu yere doğru. Ve yeni halde böyle e, çok büyük bir kale yapmışlar buraya. Şu ortadaki e, yer açılabilirmiş. Ama bu diyor böyle bir bal e, kasesi gibi diyor. Yani burayı açarken dikkat edin diyor. Aşağıda bayağı güzel sağlam loot varmış. E, burayı da tekrardan tabii map gelince inceleyeceğiz. E, güzel. En azından yani farklı farklı yerlerin yapılması e, güzel olmuş. E, map'e bayağı bir değişim geliyor. Şimdi Staging'de buraya bir yer kuruluyor. Burası Mirage Voyage'ın olduğu yer. Öyle anlatayım ben size arkadaşlar. E, Mirage Voyage'ın olduğu yerin bakıyorsunuz burada zaten bayağı yine aslında sıcak çatışmalar yaşanabiliyor zaman zaman. Buraya büyük bir yine kale kurulmuş. E, benim anladığım şurada yalnız e, biraz öyle okudum ama tren gelince e, veya tren gelmeden duvarların yükseltilmesiyle alakalı. Zaten yeni e, trailer'da da gördüğünüz duvarlar böyle oynayacak. Yani öyle bir muhabbet var ve bunların belirli bir geçiş yerleri olacak. Galiba sadece raylardan geçilecek. Tabii e, eğer siz önce gelirseniz, mesela ring buradan geçerse önce gelirseniz avantaj sağlamış olacaksınız. E, ringden kaçan, yani ringden e, safe zone'a doğru ilerleyecek ekipleri pusuya çok kolay bir şekilde düşüreceksiniz. Benim anladığım kadarıyla böyle. E, mister Witt diyor, Mirage Voyage diyor, uçağını diyor uçurmaya devam ediyor. Zaten aynen uçak gördüğünüz gibi şuradan uçuyor gidiyor. İyi oldu. Mirage Voyage'a ben kıl oluyordum. Neden diye soracak olursanız evet çok kişinin sevebilir. Ama yani şöyle anlatayım. E, Mirage Voyage hani bir Skull Town gibi değil. Hani biliyorsunuz Skull Town çok hareketli bir yerde ama geniş bir alanda ve oraya aynı anda on tane ekip bile atlasa o on ekibi güzel bir çatışmalarla, zevkli çatışmalarla atlatan bir yerdi. Ama Mirage, Mirage Voyage öyle bir yer değil arkadaşlar. Ona rağmen eğer oradan atlıyorsanız, yani gemi ilk o taraflardan inecekse, yani on tane on iki tane ekip aynı anda oraya atladığında curcuna oluyor. Hiçbir keyif alamıyorsunuz. Sizin iyi oynamanız hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü aynı anda size silah bulan iki kişi üç kişi ateş edip sizi öldürebiliyor. Hiçbir anlamı kalmıyor yani. Ben şu Mirage Voyage'a çok kıldım. Çünkü çok fazla yoğunlaşıyordu insanlar oraya. İyi ki kalktı gitti yani. Vallahi sevindim açıkçası.
Map'in yeni kalelerinden biri de burası. Ha, şimdi Rising Blast Walls diye bir e, muhabbet. İşte ben bunu anlatmaya çalışıyorum size. Bakın gördüğünüz gibi burayı hatırlıyorsunuz. Hatta şu rayların kenar tarafı. Buraya böyle komple duvarla yapmışlar. E, bu duvarı birkaç yere koymuşlar benim anladığım kadarıyla. E, ring e, hani mesela kapanırken ilk buraya ulaşan aktif edebiliyormuş bu duvara. Duvar yükseliyor veya işte dediğim gibi hani şöyle dikleşiyor. E, tabii ki de savunan taraf daha avantajlı. E, şurada size diyor ki hani yani savunan taraf ne kadar avantajlı olsa da işte sağdan soldan gidecek yerler var diyor. Veya işte tırmanabiliyorsanız sizin için bu en güzeli, en kolayı diyor. Yani tırmanabilme e, anlamında söylüyor. Büyük ihtimal zaten Revenant e, burada yine coşar. Buradan buradan tık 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 atlar gider. Hani Revenant'ı seçtirmek için de bir strateji olabilir. E, bilmiyorum. Hani etkisi olabilir. Tabii ki de hani Revenant'a bağlamamak lazım olayı. Ama yani biliyorsunuz Revenant düz duvara tırmanabiliyor ya arkadaşlar. Hani bunun bu şekilde bir etkisi olabilir ama sağdan soldan da geçişler olacakmış. Geçişler olsa da pusu kurarsa tabii ki de yine bu duvarın arkasındaki ekipler yine yakalanacaksınız. Hani ring e, koruma e, böyle farklı bir heyecan, hava katmaya çalışmışlar. Bakalım biz de o mekanikleri gördükçe, anladıkça e, hoşumuza gidecektir umarım diye düşünüyorum. Server Camp'ten Skyhook tarafına, hani bu biliyorsunuz binaların yoğun olduğu tarafa doğru bir geçiş e, yapmışlar. Öyle söyleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi. Yine doğaya çok fazla zarar vermeden, e, ağaç zaten yokmuş ama ağaca da güzel bir şekilde zarar vermemişler. İyi olmuş yani. Buraya bir geçit yapmışlar. E, buranın çok fazla loot'la dolu olduğunu söylüyorlar. Tabi burada baya bir e, karmaşa çıkabilir. E, hani burada geçitlerle işte farklı farklı yollardan geçiş yapmışlar. İyi olmuş aslında. Yani çünkü şöyle bir şey. Mesela Skyhook'tan kaçarken e, biliyorsunuz bu pit tarafından falan e, uzaklaşıyordunuz. İşte orada jump tower'lar falan vardı. Hep geçiş yolları aynıydı. Farklı farklı geçiş yolları yapmışlar. Bu güzel olmuş. Yani ringlerin, yani eğer biraz uyanık bir takımsanız farklı yollardan geçerek hani e, ringin sonuna kalıp daha fazla e, final çatışmaları yaşayabiliriz. Özellikle turnuvalarda bu daha çok zevkli olur diye düşünüyorum. Tabi renklerde daha da zor olur. O da farklı bir mesele yani. Evet arkadaşlar, yeni sezonla beraber e, trenin durdurulduğu söyleniyor. Artık durdurulsun, biliyorsunuz trenden çok fazla atlayış oluyordu. Yine orada da ayrı bir curcuna oluyordu. Yani e, alışagelmiş e, oyun stratejilerinin farklılaştırmaya çalışmışlar. E, treni parçalamışlar. Hani dedi gördüğünüz gibi hani raylar şunlar bunlar, şu trenin parçalanmış hali. Bu büyük ihtimal Skyhook tarafından evet geçerkenki taraf. Hani burada da diyor e, böyle ufak ufak diyor lootlar bulacaksınız diyor. Büyük ihtimal büyük ganimetler olmayacak artık bu trenin e, içinde de.
Trenin parçalanması da isabetli olmuş diye düşünüyorum yani. Büyük ihtimal zaten World's Edge'in de sonuna doğru geleceğiz. Ee, tası tarağı topluyor gibi Hammond's Robotic. Ayrıca The Dome'un e, kuzey tarafında bir geyser oluşturmuşlar. Onu tabi paylaşmamışlar. Galiba yukarıda bir yerlerde. E, aynı zamanda Lava Fissure'da da e, kükürt dolu bir geyser oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi şu yeni hali, bu eski hali. Gördüğünüz gibi Mirage Voyage zaten kalkıp gidiyor. Orası komple boşalıyor. Şeyde gördünüz mü? Bakın nasıl gözüküyor. Hani şu e, kule gözüktüğü gibi bu da gözüküyor. Ta buradan gözüküyor. Çok güzel yapmışlar ya. Ya o konularda biraz tasarımları e, hoş yapmışlar. Burada da tekrardan bir geyser yükseliyor. Kükürt nehrini kolayca geçebileceğiniz söyleniyor. İşte daha birçok değişiklikler var map'te. E, görüşürüz bakalım demişler. Hayırlı uğurlu olsun. Jason McCourt amca sağ ol. Eyvallah. Arkadaşlar kısaca e, sezon altının yeni gameplay trailerını incelemiş bulunduk. Umarım e, memnun kalmışsınızdır. Artı map'teki değişiklikleri yavaş yavaş size göstermeye çalıştım. E, tabii ki de hani Apex direktörlerinin yayınlayacağı şekilde ben de size söylüyorum. Ben de size anlatmaya çalışıyorum. Bunlar herhangi bir yerlerimden uydurduğum <laughs> bilgiler değil. E, gayet açık ve net Apex e, yöneticileri neyi açıklarsa onu bir şekilde size çevirip e, anlatmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Gücünüz varsa katılabilirsiniz de. Katıl butonunu da incelemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.